Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün merkezi sistemde I P'ler nasıl sabitlenir bundan, bundan bahsedeceğim. Ee, D H C P üzerinden I P sabitlemesi yapacağız. Öncelikle bir ortamınızda Active Directory yapınızın olması gerekiyor. Yani domain yapınız varsa e, bu şekilde I P'leri sabitleyebilirsiniz. Normalde biliyorsunuz bilgisayarların üzerine girerek bilgisayarların üzerinden direkt I P'sini sabitleyebileceğiniz gibi merkezi bir yerden tüm I P'leri sabitlersiniz ve tek tek bilgisayarları dolaşmak zorunda kalmazsınız ve M A C adresine göre I P'leri sabitlersiniz burada. Biz M A C adresine göre sabitliyoruz ve oldukça kolay bir yöntem. Öncelikle D C sunucunuz varsa Active Directory, yani D-, D N S Domain Control sunucunuzu açıyorsunuz, Active Directory sunucunuzu. Active Directory'de D H C P servisi kuruludur. D H C P açıyorsunuz. Bunun nasıl kurulduğunu da birazdan anlatacağım. D H C P'yi açtıktan sonra bu şekilde bir ekranınıza bir ekran gelir karşınıza. Bunun altında I P v dördü genişletin. I P v dördü genişlettikten sonra bakın şurada, e, kapsam diye bir seçenek var. Kapsamın altında da adres havuzu, kiralar ve ayırmalar var. Ayırmalara giriyor, sağ tıklıyoruz ve yeni ayırmaya tıklıyoruz. Bakın burada da mevcut ayırmalar gözüküyor kenarda. Ben tabi onları kapattım. Burada ayırmalara sağ tıklayıp yeni ayırma deyince karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Bu ekranda yapacağımız işlem şudur. Gayet basit bir işlemdir. Geleceğiz. Burada ayırmanın adını gireceğiz. Bu ayırma adı ne girerseniz girin zaten bu domainde, eğer bilgisayar domainde ve bunun P C name'i varsa P C name'i alır bu. Ayırma aktif olduktan sonra, yani ayırma devreye girdikten sonra buradaki ayırma adı zaten değişecek. Ben genelde ayırma adıyla açıklama adını aynı yapıyorum. Ayırma ile siz de açıklama adını aynı yapın. Zaten ayırma adı değişecektir. Buraya I P vermek istediğiniz I P adresini yazıyorsunuz. Artık sabit I P hangisini vermek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Bir de buraya M A C adresi yazıyorsunuz. M A C adresi yazarken dikkat etmeniz gereken iki tip M A C adresi vardır. Her, e, internete bağlanan cihazın M A C adresi vardır arkadaşlar. Bir tanesi mesela Wi-Fi kartı üzerinden internete bağlanabiliyor musunuz? Bağlanıyorsunuz. O zaman bunun M A C adresi vardır. Veya Ethernet kartı üzerinden bağlanıyorsanız Ethernet kartının kendine özgü M A C adresi vardır. Veya Bluetooth'un tüm hepsinin kendine özgü M A C adresi var. Ethernet kartının M A C adresini yazdım ben burada çünkü kablolu bağlı. Eğer bilgisayar Wi-Fi'den bağlıysa Wi-Fi'nin M A C adresini yazın. Hem Wi-Fi hem de Ethernet'in sabit olmasını istiyorsanız o zaman bir bilgisayarı, bir bilgisayarda hem Wi-Fi özelliği hem kablolu internet özelliği varsa iki tane sabit I P vermeniz gerekir. Bunun için de iki M A C adresine sabit I P vermeniz gerekecektir. Burada D H C P seçin arkadaşlar desteklenen türlerde. Ekleye tıkladığınız zaman ayırmaların arasına eklenecektir. Artık bilgisayarınızın sabit I P'si olmuştur. Biz burada nasıl bir sistem yaptık? Atıyorum yüz tane kullanıcınız olduğunu düşünün ya da bin tane kullanıcınız olduğunu düşünün. bin kullanıcıyla tek tek gezip sabit bir I P vermek üzere, e, uğraşmak yerine D H C P'yi açarsınız. D H C P altından ayırma eklersiniz ve bunlara sabit I P verirsiniz. Bunun tabi farklı yöntemleri de var.
E, bu şekilde yapmak yerine farklı şekilde bir yapı da oluşturabilirsiniz. E, tabii en doğrusu tüm cihazların M A C adreslerini toplayın. Kendinize bir envanter çıkartın. Envanterde aynı zamanda I P adresleri de olsun. Tüm cihazların I P adreslerini bu şekilde sabitleyin. Gireceğimiz zaten şurada dört tane parametre var. Ayırma adıyla açıklama aynı olduğu için gireceğiniz üç tane parametre. Bir tanesi I P adresi, diğeri M A C adresi. I P adreslerinin sabit olması çok önemlidir. I P adresinizi mutlaka sabitleyin. Tabii bunu yaparken kendinize bir Excel listesi oluşturun. Excel yapın. Ve bu Excel üzerinde yapın. Tabii bizim bir Excel'imiz var. Ben onu göstermeyeceğim ama şöyle gidin mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz on nokta birdir diyelim. Başlangıç adresi. Tabii biri veremezsiniz de. Bunu gelin böyle çoğaltın. Tamam mı? Burada da P C name'lerini verirken P C name vermeyi de biz e, farklı bir yöntemimiz var. Öyle yapıyoruz P C name'leri. Siz de ona göre verebilirsiniz tabii. Mesela adamın e, departmanı muhasebe ise M H S yapıyoruz. M H S atıyorum adamın adı ne olsun? E, Sezai Koç olsun. S Koç yapıyoruz bu şekilde. M H S mesela e, ne olsun? Mesela Sefer olsun adamın adı. Baş harfinin ilk harfi Sefer. E, Sefer Olcay olsun. S Olcay yapıyoruz mesela bu şekilde. Bunun yanında pazarlama için Paz mesela verebilirsiniz. İsminin baş harfi soy ismi. Mesela onun yanında satın alma için S T A verebilirsiniz. Bunun yanında insan kaynakları için İ K, bilgi işlem için B T, bunun yanında kalite için K L T, e, teknik kalite kontrol müdürlüğü için T K M, mesela endüstriyel projeler için E P, design için D Z Y. Bu şekilde isimlendirmeler yapabilirsiniz. E, bizim burada yapacağımız bir de M A C adresi. Burada I P'lerimiz olacaktı. Burada P C name'lerimiz olacaktı. Burada da M A C adreslerimiz olacaktı. Bunun yanında bir de açıklama koyun. Envanter, envanterse. Bunun yanında bir sürü şey ekleyebilirsiniz. Bizim envanterimiz böyle upuzun gidiyor. Programlar da var mesela. Yani bu şekilde şöyle yapın. Hem P C name hem I P hem M A C adresi. Şunlar bizim için çok önemli. I P, P C name ve M A C. Bunları mutlaka elinizde bulundurun. Bir de kim kullanıyorsa onun ad soyadını eklersiniz buraya. Zaten şu üç olduğu zaman I P, P C name, M A C. Bizde bu üç bilgi olduğu zaman her şeye ulaşabiliyoruz. Çünkü neden? P C name adamın departmanını ve ismini soy ismini temsil ediyor. Şimdi I P'yi yazdık. Bizim için dediğim gibi I P, P C name ve M A C. Bu bilgilerle her şeye ulaşıyoruz. Neden? Mesela P C name bizim elimizde olduğu zaman adamın hangi departman ve e, hangi departmanda çalıştığı ve kim olduğuna ulaşabiliyoruz. Tabii bu tek şubeniz varsa, çok kullanıcınız varsa isim çakışması olabiliyor. Mesela adamın baş harfi ile soy ismi aynı olanlar olabiliyor. Biz burada ne yaptık? Şurası ilk harf e, kısmı üç harfli olabilir, dört harfli olabilir. Şöyle de yapabiliyoruz. E P, D Z Y, B O, D Z Y. Bunların açılımı nedir? Bakım onarım D Z Y, bakım onarım design, endüstriyel projeler design. Bunu yazdıktan sonra adamın baş harfi, atıyorum adamın ismi Hasan olsun, soy ismi de Çelik olsun. H. Çelik. Bu yapı büyüdükçe artabilir. Bir tehlike ama buradaki bizim önleyen şey nedir? Aynı departmanda çakışma ihtimali çok düşüktür. Bir departmanda maksimum yirmi kişi çalışıyor. yirmi kişinin içinde hem soy ismi hem de isminin baş harfi aynı olma ihtimali düşük bir ihtimal. Ama yine bir ihtimal. M A C adresi var ve I P name, I P'leri var. Bir de bunun yanında ad soyad ekleyebilirsiniz. Burada kullandığı Windows'u ekleyebilirsiniz. Windows kaç kullanıyor? Windows sürümü. Bunun yanında Office programları kullanırlar genelde. Office olsun. Ee, ve en son açıklama ekleriz. Açıklamada yine bilgiler olur. Burada bir de donanım özellikleri. Kasanın mesela kasa ne olur genelde bizde? Ryzen beş mesela, e, Ryzen üç diyelim. Bu kasanın işlemcisi sekiz G B. Bu nedir? sekiz G B RAM'i. Bir de iki yüz elli altı S S D. Bunu ekleriz bir de kasa bilgisi için. Bu da bizim için bir envanter için ayrıcalıktır. Monitörü ekleriz buraya. Monitörde mesela genelde ne kullanırız? ViewSonic ne vardı Burak? ViewSonic yirmi dört on dokuz H yazarız. Seri numarası yazmaya gerek yok. Kaç inç olduğunu yazmamız yeterli. Buradaki yirmi dört zaten bunun yirmi dört inç olduğunu gösteriyor. Bu kadar yeter. Bunun dışında koyabileceğiniz farklı alanlar da vardır size bağlı olarak. Koyup bu şekilde kendinize bir envanter Excel'de hazırlayabilirsiniz. Gayet rahat bir şekilde düzenli olursunuz. Yani I P sabit olacak. P C name'leri düzgün bir sistem yapın kendinize ait. Bir de bunun yanında etiketleme sisteminden bahsedeceğim. Bu şekilde I P sabitleyebilirsiniz. Ek bir bilgi oldu. Envanter nasıl hazırlanır videosu çekerek yenisini yapacağım. Ee, I P'yi D H C P üzerinden bu şekilde sabit.